Herhangi bir güç kullanmadan yokuş yukarı çıkan arabaları nasıl açıklarsınız? Kanada'nın New Brunswick bölgesinde bulunan bu alan 1930'lardan beri manyetik alan olarak bilinmekte ve bu bölgede birçok doğaüstü hadise yaşanmakta. Eğer arabanızı bu bölgeye getirip kontağı kapatırsanız araba bir süre sonra yokuş yukarı hareket etmeye başlayacaktır. Anlatılanlara göre manyetik anomali yüzünden hava araçları bir sorun çıkmaması için bu bölgeden değil de farklı bir noktadan uçmakta. Bölgedeki yerçekim anomalisi yüzünden bölgeye her yıl binlerce turist akın ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin en ünlü gizemli yerlerinden biri olan bu yer, Santa Cruz'un dışındaki Kırmızı Orman'da bulunuyor. Bu gizemli noktada dünyanın diğer yerlerinde bulunan yerçekiminden daha farklı bir yerçekimi bulunmakta. Bu yüzden buradaki evler yerçekimi anomalisini daha iyi yansıtması için 20 derecelik bir eğimle inşa edilmiş. Bu bölgede pusulalar sapıtıyor, elektronik cihazlar ise tam olarak çalışamıyor. Bir iddiaya göre bu bölgenin altında dünyaya düşen bir uzay gemisi var. Toprağın altında gömülü olan uzay gemisi yüzünden bölgenin yerçekiminde bir sorun olduğu söylenmekte. Oregon Vortex'i dünyadaki en garip yerlerden biridir. 1930'lu yıllardan beri Oregon Vortex'i hakkında garip iddialar ortaya atılıyor. İddialara göre bu yerde fiziksel olgular tamamen değişmekte. Bu bölgeye giden insanlar bıraktıkları süpürgelerin kendi başına havada durduğunu ve bölgeye ayak bastıklarında boylarının değiştiğini söylüyorlar. Hatta buna kanıt olarak çekilmiş yüzlerce fotoğraf var. Oregon Vortex'i olarak adlandırılan ve birkaç metreden oluşan bu yer ilk olarak bölgedeki yerliler tarafından keşfedilmiş. Bu bölgeyi atlarıyla geçmeye çalışan bir grup yerli Vortex'e yaklaşınca atlar arkalarına dönerek bölgeden uzaklaşmışlardır. Bu sayede de Oregon Vortex'i keşfedilmiş oldu. Kozmos Gizem Bölgesi denilen bu yer 1952'de iki üniversite öğrencisi tarafından keşfediliyor. Buradaki yerçekimi etkisi dünyanın diğer yerlerine göre oldukça farklı. Öyle ki burada yerinizi değiştirdiğiniz anda ağırlığınız da değişmekte. Hatta bu yerde fotoğraf çekilirseniz karşınızdaki insan sizden kısa olsa bile yer değiştirdiğinizde bu durum tam tersine dönebiliyor. Bunun nedeni ise tamamen optik illüzyonla alakalı.
Erzurum'un 2,5 kilometre güneydoğusunda bulunan Eğerli Dağı yamacındaki bu yolda garip bir olay yaşanmakta. Bu yol halk arasında gizemli yol olarak bilinmekte. Yolda vitesi boşa alınan otomobiller kendi kendilerine hareket etmeye başlıyor. Bir kesim tarafından bu olayın yakınlardaki bir türbe sayesinde yaşandığı söylenmekteydi. Fakat daha sonra araştırma yapmak için bölgeye gelen Japon uzmanlar inceledikleri yolda manyetik alan bulmuşlardır. Bu mucizeye tanık olmak isteyen birçok insan Türkiye'nin dört bir yanından Erzurum'a geliyor.